Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün balık tutmaya gidiyoruz.
Kaçan balık büyük olur.
Evet baba.
Ve ne yapıyorsunuz be? Ne konuşuyorsunuz Allah aşkına?
Baba kaçan balık ne kadar büyük olur?
Çok büyük. Senin kadar <laughs> büyük.
Bir ton mu? Ya baba ben küçücüküm ya.
Hadi gidelim. Evet.
Baba ben Suriye oyun çok iyi biliyorum.
<clears throat>
Ana bana tabletimi vermedi.
Tabletle mi gideceksiniz her gittiğiniz yere?
Evet ab baba.
Dur kapıyı kilitleyelim. Çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Bibi nereye gidiyor?
Nereye mi gidiyor? Balık tutmaya.
Bay bay.
Van Gölü.
Hayır. Balık tutmaya.
Tamam, Van Gölü. İnci kefali. Canavarı göreriz. Sen canavarı görürsen, sen köpek balıksını gördün mü?
Gördüm.
Hadi gelelim. Evet. Vay, beleşten pamuk şeker. <laughs>
Aa, Borusan'ın şeyi mi var? Pikniği mi var?
Aa evet, Borusan'ın pikniği var. Hadi gençler zumba. Salla salla.
Ee, bir daha. Bir dakika. Gemi nerede gemi? Gelirim abi. <laughs> Binek. Binek.
O zaman ben
Abi sen Karadeniz uşağı mısın?
size bir şarkı söyleyeyim.
Söyleme söyleme. <laughs> Söyleme. Baba, baba söyleme.
Baba. Abi, abi, abi. Abi sen Karadenizli misin?
Gemi gelir yanaşır,
Yürü.
Ya bu neymiş ya?
iki ucu yanaşır.
Aa elim ısıttı. Aa!
Dokunmayın.
Yaramazlık yapma. Bu çocuk ne kadar yaramaz ya.
Allah gözük. Evet.
Atalım denizin ortasına gidelim.
Zaten attınız bizi lan.
Eğer isterseniz atabilirim. <laughs> E şey,
Ne zaten attınız ya. Sen ne istiyorsunuz?
şuraya bir tane balık yemi koyak. Allah, yeme düştü be. Ee,
Abi sen Karadenizlisin ya da Trabzonlusun.
baba suya düştü. Ya ıslandım ya.
Sevgili Zonduklular.
Hayır Zonguldak.
Gelsin. Evet geldi. Evet, ne tuttuk biz?
Oo.
Ne bu?
Hamsi, palamut.
Yok, ne oldu belli değil.
Baba bir versene ağzıma öpeceğim.
Çok şişmiş lan.
Balığı mı öpeceksin? Aa, yedi. <laughs> Kardeşim. Aa, suya düştü.
Abi bana bir şeyler oluyor.
Abur.
O yaramazsın oğlum ya. Dur ben biraz yüzeyim de.
Allah! Bir tane daha tutuyoruz ve gidiyoruz. Ah, çünkü diğer çocuğunuz maşallah.
Bu neymiş?
Ya çocuğunuz maşallah. Balığı yedi ya. Cansız balığı.
Bu neymiş? Ana bir tane daha
Baklamayın.
Çocuğa bak.
tutalım. Bu küçücük.
O iyi ha.
Aa, <laughs> baba ağzına sürüyorsun. Tamam hadi inek.
Ya orada kaya var. Ben orayı gördüm. Oraya gidelim.
Hayır.
Seni eve gidip bir temiz dövelim.
Evet temiz dövelim. Değil mi baba? Temiz dövelim. Kirli dövmeyelim.
Evet. Aha, balığımı aldım ben gidiyorum.
Hadi evet hadi.
Ben kay kaykaya biniyorum.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.